Oğlum şunları tut ya. Boş boş geziyorsun.
Ver. Bak Torge diye bir şirketin temsilcisiymiş. Bak bu Amerikalı bir tarım şirketi.
Ozan?
E'si yani iyi bir okuldan mezun olmuş olması lazım. Amerikalılar öyle boş adamı çalıştırmaz.
Oğlum mezundur. İyi bir okul bitirmiştir. Ne olacak?
Biyografisinde de özel bir kolej adı yazıyor. Eşmeli'de kolej mi var?
Oğlum sen niye taktın Dündar'a bu kadar? Anlamıyorum ki. Ne yapacaksın? Ailesinin evine gidip oylumu alın Dündar'ı mı verin diyeceğim.
Dayıcığım o nasıl söz ya? Oylum benim her şeyim. Benim öz kardeşim o. Ya bunu hiçbir şeye değiştiremez. Ama...
Aması maması yok dayıcığım ya. Hakan başımıza ne işler açtı gördük.
Ha senin akocuğun yani.
Ya Allah aşkına Ozan saçmalama ya.
Hakan'ın DNA'sı uyumlu çıkmamıştı yalnız. Hatırlatırım. O sahtekarın tekiydi.
Ahtapot tamam. Kum midyesi tamam.
Ya dayı... Ya Dündar uyumlu çıktığından beri ne bileyim böyle kendimi bir kötü hissediyorum. Bir tuhaf hissediyorum ya. Kardeşim diye düşünüyorum herhalde. Ne bileyim kafam var ya karma karışık.
Hasan, bana şuradan bir dil fileto saracağım mı abicim ya? İki de levrek kesersin kuşbaşı.
Hemen abi.
Haydi bakayım.
Dayı sen beni dinliyor musun? Öz kardeşim olduğunu öğrendiğimden beri kafam karma karışık diyorum.
Tamam kafan karma karışık tamam.
Ya var ya başta çok kızıyordum anneme. Gerçekten çok kızıyordum. Niye arıyor sürekli diyordum ama gerçekten hak veriyorum ya şu anda.
İyi de sen niye arıyorsun dayıcığım? Oğlum senin çocuğun diye annene kızan sen değil miydi?
Tam da bu yüzden dayıcım işte. Gerçek oldu ya, gerçek oldu. DNA tutmuş. Benim öz kardeşim yani Dündar.
Ya Ozan ya.
E'si merak ediyorum dayı. Yani nasıl biri? Ne yapıyor?
Hiç merak etme dayıcığım, biz ağzımızın payını aldık hatırlarsan. Biri küfürbaz çıktı, öbürü sahtekar.
Dayı onlar öz değildi ama.
Ya Ozan ya bu herif ya sosyal medyada annene babana etmedik hakaret bırakmadı. Ya yerel televizyonların varana kadar bunlar sahtekar diye bağırıp durdu Ozan. Hadi babana acımıyorum vallahi de billahi de acımıyorum da annen hak etti mi oğlum?
Bu kutuyu da diğerlerinin yanına mı alayım?
Şimdilik kalsın orada. Çocuklar gelince yükler arabaya. Tam da başarıyorduk be Necati. Hedefin %70'ini tamamlamıştık.
Canımız sağ olsun be Dündar Bey.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kapatıyorlar mı?
Mecbur. Dündar Terzioğlu ailesinin oğlu diye veriyorlardı tarlalarını. O da babasının adının hürmetine. Baktılar anası babası karışık dehlediler.
Anladım, anladım. Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Siz çalışkan, dürüst bir insansınız. Ben eminim. Hak ettiğiniz başarıya ulaşacaksınız.
Sen ne yapacaksın? İşsiz kaldın.
Vallahi ben bakarım başımın çaresine. Siz bir de beni düşünmeyin.
Hakkını helal et.
Ne demek? Asıl siz helal edin.
Varsa helal olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Dükkan için geldiyseniz bir iki saate boşaltmış oluruz.
Yok, dükkan için gelmedim ben. Sizi görmeye geldim.
Gazeteci misin?
Değilim.
O zaman Rafet'in adamısın. Yaptıkları yetmedi mi? Alamadın mı hırsını hala?
Yok, ben tanımıyorum öyle birini.
Niye geldin o zaman? Ne bakıyorsun dik dik arkadaşım yüzüme? Niye geldin?
Benziyoruz. Bayağı benziyoruz. Ozan ben. Abin.
Ne?
Oğlumun öz kardeşim olmadığını, yani hastanede karıştığını öğrenince annemlerden daha fazla yıkıldım. Kabullenemedim. Hayır dedim. Benim kardeşim oğlum.
Beni bir kız çocuğuyla mı karıştırmışlar?
Hı.
Nasıl olmuş?
Bilmiyoruz ki. Yani hastane depremde yıkılmış. Kayıtlar yok. O zamanki çalışanlar da ölüp gitmiş tabii. Ama oğlum benim kardeşim. Bu asla hiçbir zaman değişmeyecek. Bunu kimseyle tartışmam bile. Yani senin annen baban yarın bir gün çıkıp oğlum bizim kızımız desin.
Yok. Babam 10 sene önce vefat etti.
Annen
O da üvey. Öz annem, öz bildiğim yani. Ben 5 yaşındayken öldü. Kanserden.
başın sağ olsun. Ben çok üzüldüm.
Sağ ol. Hatırlamıyorum bile zaten.
Artık biz varız. Senin aileniz.
O kadar kolay mı? Ne siz beni tanıyorsunuz ne ben sizi tanıyorum.
Tanışacağız Dündar. Yani tanıyacağız birbirimizi. Sen gerçek aileni tanımak istemiyor musun? Çekiniyor musun? Bunlar yoksa o saçma sapan haberler yüzünden mi? Bak annemle ilgili atılan tüm iddialar yalan. Tamam, sana şöyle söyleyebilirim. Babam için aynı şeyi söyleyemeyebilirim ama annem mükemmel bir kadındır. Ve seni tanımayı da fazlasıyla hak...
Dündar. Bilmiyorum ben. Yapamayacağım. Gerçekten istemiyorum.
Dündar, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, biliyorum, anlıyorum seni. Zamana ihtiyacım var. Sen düşün. Kendini dinle. Bak, bu benim kartım. Ne zaman istersen, kendini ne zaman hazır hissedersen o zaman arayabilirsin.